Hamsi bir deri ayakkabıyı ortadan ikiye keser. Ardından içindeki çivileri çıkarmak için bir mıknatıs kullanır. Sonra tabanı bir tencereye koyup yemek yapmak için kaynatır. Tam o sırada okyanusta birden balıklar belirir. Penguen hızla ekipmanlarını takıp suya atlar ve balık yakalamaya çalışır. Ancak tam bir balığı tutacakken bir balıkçı ağına yakalanır. Meğerse burası koca bir köpeğe aitmiş. Köpek, penguenin oksijen tüpünü sonuna kadar açar. Maske bir anda balon gibi şişer. Penguen havaya uçar. Ardından köpek, balıkları konserveye basmak için makinesini çalıştırır fakat penguen tekrar belirir. Kutuyu tıkar ve tüm balıkları yer. Büyük köpek pengueni yakalayıp biraz azarlar ve bırakır. Sonra tekrar konservelemeye başlar. Penguen gizlice kontrol kolunu çeker. Mekanik bir kol hızla hareket eder ve köpeğin kafasını yakalar. Bir sonraki saniye köpek boş bir kutunun üzerine yerleştirilip içeri doğru çekişlenir. Sadece bir ayağı dışarıda kalır. Penguen makineyi kontrol edip bir tüy getirir. Köpeğin ayağı gıdıklanmaya dayanamaz ve kutunun içine çekilir. Fakat hemen geri çıkar. Kendine gelen köpek pengueni tekrar kovalar. Köpek hızla kapıyı güçlendirir ama bu kez penguen tavandan kesip içeri girer ve mıknatısla konserveleri çeker. Öfkeden deliye dönen köpek pengueni uyarırken yanlışlıkla mıknatısı yutar. Kısa süre sonra köpek sobanın havalandırma deliğine doğru çekilir. Sıcak bir metal plaka köpeğe yapışır. Köpek acıyla kendini su dolu bir leğene atar. Mıknatısı tükürdükten sonra öfkeyle fırlatır. Mıknatıs bütün konserveleri kendine çeker. Sonra hepsi okyanusa düşer. Köpek ve penguen çaresizce ağlar. En sonunda sadece deri ayakkabıyı yemekten başka çareleri kalmaz.